Merhaba arkadaşlar. Bu videoda Eduffe Akademi'nin eğitimlerine nasıl katılabileceğinizden bahsedeceğiz. Bunun için Amazon Chime adlı ara bir program kullanıyoruz. Google'a Amazon Chime Download yazarsanız gelen bu ikinci linki tıklayıp indirme dosyalarına erişebilirsiniz. Burada Amazon Chime for Windows seçeneğini indir deyip indirme işlemini başlatabilirsiniz. Amazon Chime uygulamasını kullanmanızın başlıca sebepleri daha kaliteli ses ve görüntü elde edebilmek ve aynı zamanda eğitim esnasında hocanıza soru sorduğunuzda ekranınızı da göstermek isterseniz eğer Amazon Chime üzerinden bunları rahatlıkla yapabiliyor olmanız. Yaklaşık 53 MB'lık bir dosyadır. Kurulum için herhangi bir kurulum bilgisine ihtiyacınız yok. İndirme işlemi tamamlandıktan sonra kurulum işlemini başlatıyorum. Kısa bir sürede kurulum işlemi de tamamlıyor. Kurulum işlemi tamamlandıktan sonra karşınıza şöyle bir Amazon Chime ekranı gelecek. Her eğitime katıldığınızda eğitimden 2 saat önce size bir toplantı ID'si gönderilecek, bir mail gönderilecek ve bu mail ile toplantıya katılabilirsiniz. Bunun için herhangi bir kayıt işlemi yapmanıza gerek yok. Join a meeting without an account seçeneğini tıkladığınızda burada sizden bir ID istiyor olacak. Bunun için size göndermiş olduğumuz maildeki toplantı kimliğini şöyle kopyalayıp buraya yapıştırmanız yeterlidir. Daha sonra next deyip gelen your name kısmına isminizi yazıyorsunuz. Tekrar next deyip toplantıya bağlan seçeneğini tıkladıktan sonra karşınıza bir ekran geliyor. Burada mikrofonunuzu derse başlama esnasında disable edin, kapatın. Evet, bu şekilde toplantıya bağlanmış oluyorsunuz. Eğitmenin dersi başlatmasını bekliyorsunuz. Ders başladığında konuşmak isterseniz, soru sormak isterseniz audio seçeneğini aktif hale getirin ve mikrofonunuzu dilediğiniz zaman kapatıp dilediğiniz zaman açabilirsiniz arkadaşlar.